Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Süper Kickoff videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda neler yapacağımızı ben de bilmiyorum. Ama bir bakalım, oynayalım, bakalım neler gelişecek. Geçenki videomuz ilk bölümünde bu oyunun, ilk, bu serinin ilk bölümünde transferler yapmıştık. Ve bir tane maç yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam, evet. Bu bölümde de full maç yaparız diye tahmin ediyorum. Belki birkaç transfer. beş milyon paramız var çünkü. Geçenki bölümde cidden güzel transferler yapmıştık. Messi falan gelmiş senin takıma. Ama çok yaşlılar. O birazcık sıkıntı cidden. Şöyle, oha, Dante hemen yorulmuş. Lucimi. O zaman şu anda bu kadroyla girek mi? Yok. David Silva'yı değişelim. Şöyle Tişe diye bir adam olmuş, o gelsin. Şu an kadromuz ideal. Antalyaspor'u yenelim. Oha be. Abi yapma be. Ama nasıl ya? Ama cidden nasıl? Ayıp ya. Keçe adamsın kardeşim. Şimdi. Ha madem biz gol atamıyoruz. Nuno Mendes sen bir çık ya. Lionel Andreas Messi bir oyuna girsin. Busquets sen de çık kardeşim. Teçe golünü de attı. Takılın tamam, gerek kalan kalsın. Messi! Lionel Andreas Messi. Çok iyi. Şimdi bir de Badi yerine Luis Suarez girdi mi? Medina yerine kimse girmesin. Şöyle yapalım. Tamam, daha değişiklik. Fofana'yı değişik mi? Değişemiyoruz. Abi. Cidden oyuncu sıkıntımız var. Hadi ya. iki iki kötü bu arada arkadaşlar. iki iki cidden kötü yani. Böyle sonradan Allah'tan döndürmeyi başardık. İki maç beraberlikle gidiyoruz. Kötü. Çok kötü ya. Abi çok yoruluyorlar. Çok yoruluyorlar. Çok hızlı yoruluyorlar. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Bazı bölümlerde arkadaşlar yorgunluk geçirme ilaçları içeceğim. Yani haberiniz olsun. Yorgunluk geçirme ilaçları içeceğim. Yani çünkü normal oyunda bunları kullanabiliyoruz ama ben video serisinde hiç kullanmadım şu ana kadar. Kullanacağım artık. Burada yenmeliyiz derken Badji! Badji! Luis Suarez! Efsane bir maç. Efsane, bayağı bayağı güzel yol. Bayağı iyi şu anda maç gidiyor. Olivier Giroud girmesin de Lionel Andreas Messi girsin. Kuçimi sen bir çık bakayım. L F Dante, Anderson yerine de böyle Augusto yerine Camarro girsin. Bir dakika, yanlış yerde işim yaptık herhalde. Aynen, yok. Dur. Abi orta saha sıkıntımız var. İlk başta bu aklımıza bir gelsin. iki sıfır Galatasaray'ı yenermişiz gibi tahmin ediyorum. Daha bir gol olmaz. Yapma. Pardon arkadaşlar, bir coştum. Ya ama var ya harbi. Ya Ndombele nasıl gol atıyor ya?
Transfer, transfer. Orta sahibi transfer. beş milyonumuz var. M yazıyorum şurada, her ikisi de diyorum. Güçlü. Luka Modric. Gel babuş ya. Gel. Bir tane forvet hattına bir transfer yapabiliriz. Tamam, şu anki paralar bir kalsın. Bu da efsane bir transfer bu arada. R F'de şimdi abi yapma işte, al. Abi ne oluyor ya L F? Augusto oyunu, Adrian Sization. Lucum yerine kim oynayabilir? Dante. Dante dinlensin. Adrianson sen bu maçlık yorulma. Bu maçlık kim? Ne maçı bu? Samsunspor, tamam. Fofana ile Modric yer değişik. Busquets yerine Busquets oynasın. Kimse giremez onun yerine şu anda. Abi Bacı da yoruluyor ya. Bu çocuk genç çocuk. Niye yoruluyor ki? Dur bakayım bu çocuk kaç yaşında? Lan daha yirmi beş yaşındasın. Niye bu kadar hızlı yoruluyorsun? Bu arada bir bakalım fiyatlara ya. Mini paçk falan değil. Enerji içeceği dört tane var mı zaten bize? Bir tane içsek mi arkadaşlar? Yani cidden işler çok kötüye gidiyor. Bir tane kullandım arkadaşlar yani. Yani kırk lira artık. Pahalı bir şey değil arkadaşlar. Buna da bir şey demezsiniz. Yorumlar kısmında belirtin ha. Eğer istemezseniz kullanmam. Ona göre kullanacağım. Şurada body oynasın. Şu anda kadromuz gayet yeter de. Aslında bu kadroyla çıkmasak daha iyi. Şurada Matias oynasın. Modric oynasın. Tamam, şu anda iyiyiz. Kalecimiz Oço olsun. Haydi bismillah maça geçtik. Bu maçı almalıyız artık. üç tane üst üste beraberlik yani yeter. Yeter. Ben kendi stadımızda oynuyorum. Yenelim şu maçı. Allah'ını seversen. Ama çok hızlı yoruluyorlar be. Ama bu kadar hızlı yorulmayın beyler. Bu ne? Daha maça yeni başladık ya. Ne ara yoruldunuz? Ben oynasam bu kadar yorulmam abi. Şu Messi'ye bak lan. yirmi beş yaşındaki adamdan daha az yoruluyor. Abi <laughs> yapma artık, gene beraber. Ya dört maç beraberlik nedir lan? Ligde on birinciyiz. Bak hedef ilk beşte. Ya beraberlikten başka bir şey bilmiyoruz oğlum siz. Şu anda bir takımı azarlıyorum arkadaşlar. Lan başka bir şey bilmiyorsunuz mu lan? Haydi takım. Bugün bu maçı almaya çıkıyorsunuz aslanlarım. Güveniyorum size. Busquets gir. Medina çık. Candeva gir aslanım gel. L F. Dantem gir. Oy oy bu seferki kadro harbi. Galatasaray maçıymış ama. Sıkıntılı maç. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bu maçı yenelim artık. Allah'ım lütfen.
En sıkıntılı maçlarımızdan bir tanesi. Fofana çık kardeşim. David Silva kalsın. Luis Suarez. Messi girmesi lazım bu maçta. Mendes sen de gir. Haydi bismillah. Muslera kırmızı kart gördü lan. Hadi atın lan kal. Abi adamlar on kişi atamıyoruz işte. Penaltılar. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Güzel. Haydi. Yes be, işte bu be. Haydi oğlum Busquets, sana güveniyorum. Senin o uzun ayaklar. Ya Allah belanı vermesin ya. Yes be, işte bu be. İşte bu be. İkisini de kaçırdılar. Oo, Lazo. iki sıfır. Bunu kaçırsa bitiyor bu iş. Tamam biz atarsak biter. Biz atarsak biter. At şunu Candevera. Yes be. İşte bu be. Hadi. Abdülkerim kaçırır ya. Hadi oğlum atarsan bitiyor. Atarsan bitiyor Camaro. Ya sizin Allah belanızı versin ya. Valla söyleyeceğim ben şimdi arkadaşlar. <laughs> Allah'tan bu gol attı. Hadi bismillah. Kaçır lan. Abi biz kaçırdık. Kesin kaçırırız. Kim vuruyor? Adriansen. Oo kaçtı defans. Gol be işte bu be. Hadi bismillah. Sacha Boey kaçır be. Abi bu nasıl penaltılar? Lan o çok vuruyor mu attı golü? Ya karşıda Torreira bize, bizde Ochoa vuruyor abi. Bu ne abi, bu kim ya? Ya Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı versin ya. Ya vallahi. Ha vallahi çıldıracağım şu anda. Vallahi çıldıracağım. Şuna bak. Şuna bak. Son penaltı atsaydın ya. Cam orası. Ya Allah senin belanı versin cam oraya. Ya sen kimsin lan, gel gel. Camora kim lan? Kim oğlum bu Camora? Ya senin Allah belanı versin lan. Hayatında bir tane şans gelmiş zaten. yetmiş üçlük adamsın. Atsana şu penaltıyı. Mal mısın oğlum sen? Augusto oyna. Bundan sonra sana ceza. Para yok. İt. <laughs> Arkadaşlar birazcık sinirlendim yani. Ya Matias nasıl yoruluyor lan? Fofana oynuyordu maçta. David Silva da ölmüş. Sinirli bölümler oldu arkadaşlar. Bu oyunda sinirleniyorum. Lan Olivier Giroud niye değişmiyor abi? Vallahi başlayacağım artık ya. Haydi bismillah. Şu maçı alın lan artık bari. Ziraat'ta ilk turdan elendiniz. Kaç maçtır berabere kalıyoruz. Ya yeter artık yeter. Lan Bajic bizim takımın oyuncusu değil mi? Şunlara bak, ölmüşler. Abi ondan sonra Süper Kickoff niye gelmiyor? Niye gelsin ki abi? Kimse öyle bir yorum atmıyor bu arada. <laughs> Şu anda kendi kendime konuşuyorum da. <sighs> Sakin. Messi gir oyuna dövüşe karşı. Ya Ochoa sen nasıl yoruluyorsun lan oldun kaleden?
Oğlum bak Camaro gözüme gözükme. Kendine yapıştıracağım bir tane. Aynen kardeşim, yenilelim yenilelim tabii tabii. Lan Ümraniye Spor kariyeri daha iyiydi oğlum, bu oyunda ne oluyor şu anda? Ha ne oluyor yani cidden, ne yaşıyorsun oyun sen? Abi hemen yoruluyorlar ya, bu kadar hızlı yorulduklarını hiç tahmin etmiyordum arkadaşlar. Ya güncelleme getirmişler, herkes öldü. Adam öldü lan. Şuna bak lan, bir iki maç yaptık, Modric öldü anasını. Ya Suarez zaten ölmeyi hak ediyor. Adam kaç maçtır oynuyor, ona bir şey demeyeceğim. Ya Olivier Giroud kaç yaşındasın? Çok kişiden daha hızlı ötüyorsun. Messi sana da bir laf dedik kardeşim, yorulmuyorsun diyor. Ölmüşsün lan. üç dört maç daha yapıyorsun. Badji. Ya Badji sen var ya kralsın ya. Takımı taşıyor abi adam. Şuna bak, herkes ölmüş. Ne yapacağız şimdi biz? Bir tane Busquets'i alabiliyoruz. Başka Fofana'yı alsak ölecek. Neyse. Abi hiçbir değişiklik yapamıyoruz ya. Geç Camar oyuna. Bir daha yaramazlık yaptığını görmüyorum. Busquets ve ilk galibiyetimizi sanıyorsam alıyoruz. Bir dakika, tamam bu maç bizde. Dörtledik dörtledik. Can Baçk mı geliyor yoksa? Bu arada hala ilk sekizde yokuz. on ikinciyiz lan. Çüş. Çok gerilerdeymişiz abi biz. Birazcık coşmamız lazım. Bu maçta bir win alırsak taraftarlar coşar. Matias oynasın. Ne maçıymış bu? Gaziantep. Gaziantep genellikle yeniyor ama. Haydi bismillah deyip maça çıkıyoruz. Olivier Giroud çık. Messi baba dinlenmiş. Suarez gel. Bu maç önemli olduğu için kralları oynatıyorum. Badji'm be ya. Badji sen var ya kralsın ya. Ya Badji var ya. Seni nereden transfer ettim inan bilmiyorum ama cidden çok kaliteli adamsın ha. David Silva çıkar mısın? Oğlum bu Matias kaç yaşında ya? Her dakika yoruluyor. Messi kalsın. Nuno Mendes gir oyna sen Luis Suarez yerine. Adrian Soriano, Alberto. Başka da kim sokacağız abi? Abi çok hızlı yoruluyorlar. Kaleci mi değişecek? Yok. Haydi bismillah. bir sıfır öndeyiz. Hadi oğlum bir iki sıfır gelir mi? Hadi gol gelmesi. Tamam tamam gol gelmesi yeter. Yes be. İkinci galibiyetimizi de aldık. onuncu olduk. Oh. Toparlandık birazcık. Matias'a bakıyorum kaç yaşındaymış. Nerede lan? Heh. Matias. Lan neredesin Matias? Ben kör oldum galiba. Lan göremiyorum vallahi. Alberto, Adrianson, John Lucumi, Dante, Camara, Augusto, Medina, Busquets, Matias. Oğlum adam otuz üç yaşındaymış. Lan tabii olur.
Lan zaten Fofana genç olandı. Fofana sen niye yoruluyorsun oğlum? Yalnız takım dinlenmiş bir dahaki maça. Bir tek Candreva dinlenmemiş. Bunun adı nasıl okunur? Candreva. Candreva yorgun çıkıyor maça. Modric de yorgunmuş. Teç oynasın ya. Busquets oynamasın bu maç. İstanbulspor maçıymış, tamam. Bu videoyu sizden beş like bekliyorum. beş. beş like. Ve üç yüz yirmi beş abone olduk. Teşekkürler. Sıradaki hedef üç yüz elli zaten. Asıl ana hedef bir K arkadaşlar. Şu anki yani yavaş ilerleme hedefimiz üç yüz elli de ben niye konuşacağım ama bir değişiklik yapalım. Matias'cığım gir bakayım oyuna. Ya David Silva da çok hızlı yoruluyor da yaşlı yani. Badji oynasın. Nuno Mendes bir girsin. Suarez yerine. Başka değişiklik. Defansa bir değişiklik yapalım abi. L F girsin Dante. Alberto da girsin, yorulmuştur. Camarra hadi sen de gir diyeceğim. Değişiklik hakkımız bitti. bir sıfır öndeyiz. Bu maçı da alabiliriz. Haydi bismillah. Üst üste üç maç çok iyi olur. Yes be, korktum. Lan oğlum. Tamam, gayet iyi arkadaşlar. Üst üste üç maç yendik. İlk sekize yükseldik. İşte aradığım Fatih Karagümrük bu. Yavaş yavaş geliyoruz. on iki puanız. Lider on altı lan. Oğlum çok az fark var arada. Haydi bismillah. Bu arada takım dinlendi. Şu anda full dinlenmiş bir halde. Rakip de Pendikspor ya. Matias mı oynasın? Tamam, Busquets mi oynasın? Modric mi? Modric oynasın. Seç yerine Busquets. Şu anda sağlam bir kadroyla çıkıyorum bu arada. Büyük ihtimal bunlar beş dakikada ölürler. Oço sen bari bu maç oyna, tamam. Oço niye bu kadar hızlı yoruluyor ben onu anlamıyorum derken Lionel Andres Messi. Kullan bakayım. Aa, kaçırır yani diye tahmin ediyorum. Aa bak ya, bu çocuk biliyor lan. Oğlum bu çocuk biliyor. Şimdi gol yeriz. Şu an tam tersi çıktı. Adriaso. Body. Lan oğlum ne oldu? Ya Akbunar kim abi ya? <laughs> Abi Akbunar kim ya? Ya adam bir gol attı, ikiye yükseldi sayı. Ya vallahi başlayacağım. Allah aşkına Akbunar'ın reytingi kaç? Lan Akbunar yok oyunda. Bak oyundan çıkartmışlar adamı. elli yedilik adam lan. iki dakikada iki gol. Çok mantıklısın oyun. Bu oyunun mantık seviyesini cidden hiç anlayamıyorum ya. Busquets asistini yapmış. Baksana bunlar da hemen ölmüş. Lan Medina sen fulldeydin. Nasıl bu kadar düştün? Stoper hattında Dante girsin, Alberto girsin. Forvet'te Badji kalsın mı? Kalsın da bir Suarez yerine bir az. Değişiklik hakkımız bitti. Haydi bismillah. Yani Tete sakatlandı üç iki. Haydi bismillah.
Yes be! Korkuttu gene bak beni. Gene korkuttu. Oğlum biz niye sekizinciyiz lan? Herkes maçını yendi mi? on beş. Ah, bir puan fark var. Oğlum var ya. Bir maç daha yenmiş olsaydık şu anda lider, hani ilk ikide falandık. Of, çok güzel bir haldesiniz takım. Bak toparlandı. Ligin ilk başında takımlar çok kötü halde oluyor. Ondan sonra toparlanıyorlar. Güzel. Bence biz bu şekilde ilk beşte bitiririz. Bu şekilde gidersek ama tabii. Bazenleri de böyle şey olma dönemleri oluyor arkadaşlar. Azıyorlar yani oyuncular. Her maç kaybediyoruz. O zamanlar birazcık sinir krizi geçirebilirim yani o videoları izliyorsanız. Yani mesela bu videonun başındaki gibi çıldırtıyorlar abi adamı. Fenerbahçe maçını nasıl yenerim babuş? Lan yenersek yalnız güzel olur ha. Galatasaray'a penaltılarda yenildik ya. O beni üzdü cidden. Şu anda ona çok üzgünüm. Ama var ya. Tam penaltıları alıyorduk, yenildik yani. Yoksa direkt normal yenilsek bir şey demeyeceğim. Tamam, şöyle değişikliklerimizi yaptık. Fenerbahçe yenersek cidden çok iyi olur bu arada. Yani şu anda net ilk beşe gireriz yenersek. Yendik. Kaçıncıyız? Beşinciyiz. Of, son beş maç beş galibiyet. Şu ligin ilk başları birazcık kötüydü. Ama ondan sonra dört sıfır, bir sıfır. Lan gol yememişiz lan. Sadece Pendikspor maçında yenmiş, yemişiz ha. Oha, son beş maçta sadece iki gol. Lan Fatih Karagümrük çok iyi. Galatasaray'dan iyi. Şu anda en iyisi olabilir. Son beş maçı en iyi takım. Ah be İstanbulspor'um. Sizi de seviyoruz. Bakalım şöyle gol kralımıza. Gol kralı kim? Gustavo Sauer diye birisi. Ramazan Civelek. Carlos Eduardo. Lan bizim hiç tanıdık yok. Ramazan Civelek'i bir yerden tanıyorum. Carlos Eduardo'yu da. Diğerleri Ercan Kara. Ercan Kara'yı tanıyorum bu arada. Enduayo değil. Mbaye Niang'ı tanıyorum. Edin Dzeko'yu tanıyoruz. Busquets'i tanıyoruz tabii ki. Piatek de tanıyorum. Emre Kılınç. Lan ben niye burada tanıdıklarımı gösteriyorum abi? Ya asistlerde dördüncü sıra. Aa Busquets sen nesin ya? Ya sen nesin? üç gol üç asist nedir be kral? Kral nedir be? Aç da gölgesinde serilenelim. Bu ne be? Bu arada arkadaşlar bu da videonun son maçı. Haberiniz olsun bilmiyorsanız. Buraya kadar video izleyenler yorumlara on yazarsa elli T L'lik Google Play kod yok. Ama on yazarsanız çok kaliteli şeyler olacak. Yani cidden adamsınız lan. Lan buraya kadar izleyenler var ya harbi kral lan. Yorumlara on yazsınlar. Dur gol attık heyecan. Galatasaray maçı, intikam maçı. Haydi bismillah.
Ya şimdi bir yana da başlığa ne koysam diye düşünüyorum yani. Şu maçı yenersek belki güzel bir şeyler ayarlarız. Haydi takım. Haydi Camaro. Göster bakayım. Geçenki maçta sen bizi batırdın ama. Olsun hadi. Gene de severiz. Baş hadi Camaro lan. Bu maçta bir hat-trick yok mu senden? bir bir oldu. Beraberlik o kadar kötü değil bu arada. Bakan bu kendi kalesine atmış. Army. Abi bu Galatasaray maçlarındaki şanssızlık ne ya? Ya seksen dokuzda gol yemek nedir abi? Bu arada Galatasaray'dan daha iyi kadromuz var. Ya yedinci lige kadar düştük ya beraberlikle. Bu nasıl yedinci lige? Galatasaray'da altıncı lige düşmüş. Lan bir puan farkla var ya. Son maç, son maç. Tamam bu son maç arkadaşlar. Az önce şaka yapmıştım gülün diye. İşte mesela son maçtayız ve bu Busquets oynasın bu maç. Lionel Messi, Luis Suarez, Badji. Sağlam üçlü oyunda. Suarez sen yedeklerden gel ya da yok sen oyna. Şöyle Lucumi yerine Dante girsin. Medina yerine Candreva. Haydi bismillah maça başladık. Şu maçı alalım. Trabzonspor maçı da önemlidir. Lionel Andres Messi kullansın. Kaçırdı. Kaçırmadı. Bu sefer gol. Bu sefer gol arkadaşlar. Ben biliyorum. Ya bu çocuk uzman lan. Bu çocuk artık bu işleri biliyor. Gol. Güzel. Gol. Lazo. iki sıfır. Ama sevinemiyorum da bir yana. Yani bunlar iki sıfırdan iki iki yapıyorlar iki dakikada. Nuno Mendes gir. Olivier Giroud gir. Dante çık lan. Bir maç oynattık hemen ölmüşsün. Camaro gir. Candreva sen kal. David Silva yerine Modric. Başka da bir değişikliğe gerek yok. Bu arada David Silva yerine Modric giremedi. Değişiklik hakkımız bitmiş. Ya alırız artık herhalde buradan maçı. Yes be! Trabzonspor maçının yanında ilk üçte miyiz? Abi aynı puanı averajdan kaybediyoruz. Yalnız lider Samsunspor, ikinci Başakşehir, üçüncü Galatasaray. Oğlum bu ne lan, bu Fenerbahçe nerede? Trabzonspor, Fenerbahçe yok. Oğlum İstanbulspor Prime açmış ha. Vay, aynı bu adamlar aynı biz. Antalyaspor niye bu kadar düştü? Neyse onlar önemli değil. Biz kendi hesap şeyimize gelelim. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.